Aventurin taşı. Aventurin, yeşil renklerde bulunabilen kuvars grubuna ait bir taştır. Genel olarak yeşil tonlarında bulunur ve bu nedenle aventurin denildiğinde akla ilk olarak yeşil aventurin gelir. Bünyesinde zerrecikler halinde pırıltılar bulunabilir. Duygusal bakımdan dengeleyici ve depresyona karşı etkili olduğuna inanılan bir taştır. Kendinizi mutlu hissetmek için kullanabileceğiniz bir taştır. Metalik parıltılar saçan ve tanecikli bir yapıya sahiptir. Faydaları: Kolye olarak kullanıldığında diğer insanların olumsuz enerjilerini kendi enerjisiyle temizler. Enerji emicidir. Dış etkenlere karşı kullanan kişiye koruma kalkanı oluşturur. Aventurin taşı yüksek enerjisiyle motive eder. Hastalıkları iyileştirir ve kalbi korur. Kan basıncını dengeler ve iyileşmesinde faydaları olduğu düşünülür. Yüksek tansiyon için şifa kaynağı bir taştır. Kolesterolü normal seviyesine indirme konusunda etkili bir taştır. Hafızayı güçlendirip, akıl ve zihin gücünü arttırıp, karar vermekte zorlananlara yardımcı bir taş olduğu bilinmektedir. Uykusuzluk çeken ve uykusu zor gelen kişilerin uyumasını kolaylaştırır. Zira sakinleştirici, dinginlik verici özellikleri söylenmektedir. Yüksek ateşi düşürmede faydalı bir taş olduğu bilinmektedir.